Oklarıyla kısmet aramanız size haram kılındı demiştir Maide 3'te. Kardeşlerim, helal ve haramın belirleyicisi sadece Allah Azze ve Celle'dir ve onun izniyle Resuludur. Rablerine iman eden kimseler hayatlarının her alanında olduğu gibi yeme konusunda da helal haram yetkisini Allah'a verirler. Rabbimiz yine bir ey iman edenler nidasında bu konuya şöyle değinmiştir. Ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı temiz ve iyi şeyleri kendinize haram kılmayın ve haddi aşmayın. Maide 87'de. Evet, yine sadece dillerinizin vasfettiği yalana dayanarak